İzleyicilerimiz, Sakarya'daki yolculuğumuz devam ediyor. Şimdi bir eve konuk olacağız. Dünyalar güzeli, dünyalar tatlısı, prenses mi prenses, şeker mi şeker. Onun yanında yer alanlar mutlu olur, karşısına çıkanlar vallahi billahi cefa çeker diyorum. Evet, yok böyle bir tatlılık gördüğünüz gibi. Önce bir dur, bir dur. Şu güzelliğini bir görsünler. Bir dur, gel, zoomla şöyle.
Aşk olsun sen. Ya o kadar uzatmayın, şunları çekin yeter.
Yok. Ya ne bu?
Abıstası.
Abaza?
Abısta.
Abıstası.
Ha.
Evet.
Lazlar mamırsı, mamırsı diyor. Türkler pasta diyor.
İsim ne?
<laughs> Şenay.
Şenay.
Evet.
Eşi say, dostu say, anayı say, babayı say, borcu say, cepteki parayı say, gökyüzünde ay, Sakarya'da, Geyve'de, Doğançay'da tek çekerim Şenay.
Oldu.
Nasıl bağladım? Şimdi ne yapacağız?
Çerkez tavuğu.
Çerkez tavuğu yapacağız. Çerkez tavuğu mu yapıyoruz şu anda? Evet.
Evet, çerkez tavuğu.
Malzemeleri sayalım o zaman anneciğim. Şenay abla.
Ceviz.
Bu ceviz mi?
Tavuk suyundan.
Tavuk suyuyla cevizi çektin.
Ceviz çektim.
Tamam, tavuk suyuyla.
Biraz biraz pasta yaptım, koydum.
Tamam.
Bu da bizim salçamız. Ha burada.
Tamam, şimdi sen malzemeleri bir say. Bu salça.
Bu bizim abaza salçamız.
Abaza salçası. Domatesin hasından olur diyorsun.
Yok.
Biber mi bu?
Biber, acı biber.
Biber, acı biber salçası. Değerli dostlar. Evet, abaza biberi.
Ha, abaza biberi. Bu da pasta, tavuğun suyu.
Bu ceviz ve ne yaptık? Cevizle, pastanın suyuyla, doğru mu?
Evet.
Tavuğu şimdi bulaştırdık efendim.
Bulaştırdık.
Evet Şenay abla. Şenay abla yaş kaç? 50 var mı?
Ben mi?
Hı.
70.
70 mi? Hiç göstermiyorsun maşallah. Allah nazardan saklasın.
Ha, sağ ol.
Evet, şimdi ne yapıyoruz?
Teşekkür ederim. Bunu hallettik.
Karıştırıyoruz.
Bunu hallettik. Şimdi abısta yapacağız.
Evet, tamam. Bu bitti mi?
Bu bitti, bu kadar.
Ne diyorsun ya?
Aha.
Bu tarif bu kadar mı?
Ama ben
Ne oldu şimdi bu?
ha Çerkez.
Çerkez tavuğu.
Bu çerkez tavuğu.
Ha.
Abaza çerkez tavuğu bu mu oldu?
Evet bu.
Malzeme ceviz, pastalı su, tavuk.
Ha.
Karıştırdık, bitti.
Evet.
Tamam, bitti.
Bitti.
Şu ne?
O ezme barbuneden ezme fasulyesi.
Ezme fasulye.
Ha, barbuneden.
Yenge ismini söyle.
İsmi ne?
Ha.
Abazaca ismi.
Akodırışı.
He?
Akodırışı.
Akodurşu ne ya?
Bu.
İşte o odur.
He?
Ha, akodırışı.
Abazacı odur.
Akodırşı.
Ha.
Evet değerli dostlarımız, bu da bir abaza yemeği. Akodırşı.
Ben abıstımı yap.
Evet, mutfaktayız değerli dostlar. Abısta yapacağız şimdi. Şenay ablacığım abısta yapacak. Suyumuz ne suyu?
Normal su.
Normal su. Kaynatıyoruz.
Ha.
Kaynattık. İçinde bir şey var mı bunun? Sade su.
Un serptim çabuk kaynasın diye.
Tamam, un serptik suya çabuk kaynasın diye.
Çabuk kaynasın.
Unumuz ne unu? Mısır unu mu? Buğday unu mu?
Mısır unu.
Mısır unu.
Biz biraz kavrulmuşu seviyoruz. Bazı kavrulmamış seviyor. Bu biraz kavrulmuşu.
Tamam, biraz kavrulmuş mısır unu.
Şimdi başlayacağım yapmaya.
Başla bismillah ya Allah.
Ya bismillah.
Evet. Bir tatlı tabağa, iki tatlı tabağa unu kaynamış suya biraz daha atıyoruz. Değerli dostlarımız, eski insanlar abazalarda iyi hesap eder. Kârı ve zararı, yaptıkları yemeklerin hepsi tamamen iki çift göz kararı. Doğru mu? Evet.
Ben zaten göz ölçüp de hayatımda bir şey yapmadım.
Eyvallah. Bunu şimdi unla, kavrulmuş unla, mısır unuyla suyu harmanlıyoruz.
Evet.
Bu ne olacak dedim bu yemeği bir daha söyle.
Abısta.
Abısta.
Ha.
Evet, abıska, abısta. Kaç dakika ortalama kavrulu? Helva gibi oldu bu.
Bunun dakikası yok.
Evet değerli izleyicilerimiz, Şenay abla vitaminleri alıyor alıyor, yerinde duramıyor. Bu nedir Şenay abla?
Erik suyundan yapılan bir harşılımız.
Yani içecek. Yok.
Yok.
Yiyecek.
Yiyeceğiz.
Eyvallah.
Abazalar harşıl diyorlar buna.
Haşır diyorlar. Ne var içinde?
Erik, ekşi erik suyu, erik suyu, yoğurt, kişniş, yumurta var.
Sadece erik mi var? Ekşi erik suyu. Yoğurt. Evet. Yumurta var.
Bizim acıkadan var. Abazacı salçamız.
Evet, onu üstüne mi atacağım?
Attım hazır.
Hazır. Bu hazır.
Hazır.
Ya sen şu salçaya çok güveniyorsun ya.
Oraya götüreceğim. Pastanızı peynirle yiyeceksiniz.
Bak. Salçaya çok güveniyorsun. Çok iddialısın.
Bir bak bakayım.
Acı mı? Acı mı?
Yok yok, fazla acı değil.
Oo, gayet güzel. Evet değerli izleyicilerimiz, Şenay abla gördüğünüz gibi abaza yemeklerini elinden geldikçe sofraya serdi. Allah razı olsun diyoruz. Tüm ölmüşlerinin canına değsin diyoruz.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Ömrün uzun olsun diyoruz. Kesen bol ve bereketli olsun diyoruz. Hayatın hareketli olsun ve neşeli olsun diyoruz.
Sağ olun. Sağ olun. Allah razı olsun.
Evin her zaman dört köşeli olsun diyoruz. Ne yaptın şimdi sen Şenay abla bize?
Amin. Hepimizin, hepimizin.
Buna ne yaptık? Bu nedir şimdi?
Yağ var, peynir koyacağız onun içine.
Oh oh oh, şu güzelliğe bak değerli dostlarımız.
Nerede peynirimiz?
Bunun adı ne şimdi?
Abısta dedik.
Abısta dedin.
Malzemesi bunlar.
Eyvallah. Mısır unundan yaptığımız abısta.
Ha ha.
Yemeğimiz, öbür yemeğimiz neydi?
Çerkez tavuğu.
Çerkez tavuğu.
Çerkez tavuğu.
Bu ne?
Akudırşı.
Evet. Bu ne?
Bu peynir buraya koyacağımız peynir.
Oraya koyacaksın. Burada yine bir tane bir şeyler daha yapmışsın. Bu ne?
Onu reçel şey getir, Fatma getir.
Kızılcık reçeli o.
Kızılcık reçeli.
Aha.
Abla getirdi. Gel abla gel, bir kendini göster. Gel. Gel kendini bir göster. İmece usulü bir sofra kurduk değerli dostlarımız. Doğançay muhtarımız, ablası.
Kızılcık marmelatı.
Kaliteli midir?
Ya kızılcığı dağdan toplayıp seriyoruz.
Evet.
O iyice oluyor, yumuşuyor. Onu kevgirden geçiriyoruz. Çekirdekleri üstte kalıyor.
Hı hı.
Altındakine de artık kendi damak tadına göre şeker koyuyorsun.
Hı hı.
Bir gün boyunca güneşte böyle karıştıra karıştıra o şekeri eritiyorsun. Bu oluyor.
Eyvallah. Çok çok teşekkür ediyoruz. Kendi elleriyle servisimiz yapıyor.
Afiyet olsun.
Ekmeğimiz de hazır. Muhtarım meşhur değil mi Doğançay'ın böyle abaza yemekleri, Çerkez yemekleri?
Şimdi Harun Bey, burada şimdi bizim kültürel şeyimiz çok geniş olduğu için şimdi Karadeniz'i var, Abazası var, Kürt'ü var, Oflusu var, Gürcüsü var. Şimdi her geldiğinde değişik yemekler sunarız sana yani. O
Diyorsun ki yani yemeklerimiz bol, çeşit çeşit ama her bir insanımız bizim gözümüzde eşit diyorsun.
bol. Eyvallah. Tabii. Aynen öyle, aynen öyle.
Eyvallah.
Biz hep zaten bir coğrafyada böyle kardeşçe yaşıyoruz yani.
Eyvallah.
Hiçbir sıkıntımız yok Allah'a şükür.
Çok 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 teşekkür ediyoruz.
Böyle gelen misafirlerimizi de en iyi şekilde ağırlamaya çalışıyoruz.
Allah razı olsun diyoruz değerli dostlarımız. Evet, Doğançay'da gördüğünüz gibi Şenay ablamızın evine konuk olduk. O da böyle genç bir kız gibi hizmetini esirgemeden elinden geldiğini yapıyor diyoruz.
Elimden geldiği kadar bu kadar.
Böyle çiçekli bahçesinde evinde mutluluklar ve huzur diliyoruz efendim. Bu röportajın şimdilik burada sonuna geliyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.